Burası Vardar Nehri. Vardar Ovası diye bir şarkısı var ya, bak bu nehir o. Üsküp ve burada müze var. Bu müzenin yolu, köprüsü komple böyle heykellerle yapmışlar. Müthiş heykeller. Her birinin bir hikayesi var. Tamamının hikayesi var. Tam karşısında da şimdi göstereceğim. Osmanlı'nın köprüsü var. Ve Osmanlı köprüsü dediğimiz Osmanlı yaptığı köprü savaştan sonra ve şurası da
Evet. Balkan turu.
kıbleyi gösteren
Buyurun arkadaşlar, gelin.
bir yer. Askerlerin burada namaz kılması. Bunu gördüğünüz her yerde kıble anlamına geliyor. Kıble bu tarafa bakıyor. Bu da nehir. Karşı köprüden çekim yapmıştım. Bu taraftan da bu şekilde.